Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on sekiz Haziran günlerden
Cumartesi.
Yok canım, <laughs> Perşembe. Günlerden Perşembe. Benim kıyafetimden de görüldüğü gibi biz doğru denize gidiyoruz.
Ya yürü.
Bugün Ayvalık'ın e, pazarı vardı. Biz e, oraya gitmek istiyorduk. Daha doğrusu ben gitmek istiyordum. E, ama vakalar çok çoğalmış. Yani başladığımız noktaya geri dönmüşüz neredeyse. O yüzden Yıldırım cesaret edemedi pazara gitmeye. O yüzden gidemedik. Yoksa e, oradan güzel bir çekim yapacaktım size. Hem de alışveriş yapmak istiyordum. E, Ayvalık pazarı meşhur bir pazar. Büyük bir pazar. Mutlaka bilenleriniz biliyordur. E, ve e, benim orada sürekli alışveriş yaptığım bir yer var. Bu e, sezon sonu e, outlet olan marka ürünleri satan bir reyon orası, bir tezgah orası. Ben her yaz gittiğimde oradan mutlaka bir şeyler buluyordum kendime. E, bu <laughs> sene de oraya gitmek istiyordum açıkçası. Ama bu Covid on dokuz nedeniyle e, zaten açıldı mı açılmadı mı onu da bilmiyoruz. Çünkü burada e, çoğu yer hala kapalı, hala açılmamış. Büyük bir ihtimal or- orası da artık o kadar büyük değildir. Çoğu tezgah açmamıştır belki de. Ee, biz Altınova'dayız. Ayvalık Altınova'dayız. Burada da akşam pazarı var. Ama akşam pazarı kurulmamış. Ee, yine tabii Covid on dokuz nedeniyle e, kurulmamış. Belki Ayvalık pazarı da kurulmamıştır diye düşünerek gitmedik. Şimdi doğru, şimdi doğru plaja gidiyoruz. Görüşürüz. İşte benim tatil anlayışım bu. Hiçbir şey umurumda değil. Ne gece hayatı, ne gezmek, ne tozmak. Tamamen bu yani. Bu. Şezlong. Kocam yanımda. Bakar mısınız? İşte Ege. <laughs> Ege Denizi'ndeyim şu anda. Ege Denizi'ndeyim. İnanamıyorum ve ben bütün kış bunu bekledim. Bütün kış bunun hayaliyle yaşadım. Ee, biz her yaz buradayız. Her yaz bu plajdayız. Bugün deniz biraz dalgalı ama hiç sorun değil. Hiç fark etmez. Ah, şunu çıkaracağım. Çıkaramıyorum. <laughs> Güneş gözümü aldım. Şu an inanılmaz huzurluyum. Yani hayatta istediğim belki de tek şey buydu diyebilirim. Bütün bir kış hep böyle kendimi e, buna motive ediyordum. İşte dört ay kaldı, beş ay kaldı, üç ay kaldı, geri sayım başladı şöyle böyle. Ve <clears throat> üç gün, bugün üçüncü günümüz. İki gündür gerçekten çok yorgunduk. Çünkü biz iş gereği çok yoğun çalıştık. Özellikle son on beş gündür e, sabahladık yani. Sabah altıda falan uyuduk. E, malum biliyorsunuz Covid on dokuz nedeniyle e-ticaret yapanlar sabahlıyorlar. <laughs> Aa, güzel kazanıyorlar ama sabahlıyorlar. Bizim de işimiz e-ticaret olduğu için e, sabaha kadar bilgisayar başındaydık. E, gündüzleri kargomuz oluyordu, sevkiyatımız oluyordu. Onun dışında hep bilgisayar başındaydık. Çok yorulduk, inanılmaz yorulduk. Yol da yordu tabii bizi. O yüzden iki gündür e, ancak dinlendik ve bugün denize geldik. Sa- saat kaç bebeğim? Dört. Saat dört. E, o yoğun sıcağı da atlattık. Çünkü malum e, güneş olduğu için ben çok sıcakta e, artık gelemeyeceğim. Geçen sene e, sabah on gibi falan ben buraya gelirdim. on on bir. Akşam dokuza kadar <laughs> hiçbir yere <laughs> gitmezdim. Bütün bir günümü kumsalda geçirirdim. E, kitap okurdum, denize girerdim. Yıldırım benim gibi çok e, kumsalı, güneşi sevmiyor. Bunalıyor, daralıyor yani, çok şey yapamıyor. O beni bırakıyor. iki üç saat yanımda duruyordu, eve gidiyordu. Sonra akşam e, gelip beni almaya geliyordu. Ve biz burada işte güneşi batırıyorduk birlikte. E, dokuza kadar, ona kadar keyif yapıyorduk. E, burada canlı müzik falan oluyordu. Ama plaj o kadar boş ki bakar mısınız? Yani hiç kimse yok. Şu tarafta da aynı. Hiç kimse yok. Turizm ne yazık ki çok kötü durumda. Ölü durumda. Bakalım ne olacak? Nereye kadar gidecek bu süreç? Ee, şahsım adına benim işime <laughs> geliyor. Ben zaten biliyorsunuz kalabalığı hiç sevmeyen bir insanım. Ee, hep böyle tenha, insanların az olduğu yerleri tercih ederim. Ee, Yıldırım da aynı şekilde. Sakinliği seviyoruz biz. Ama mekan sahipleri için gerçekten çok kötü. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ben şimdi biraz böyle size etrafı gezdirmek istiyorum. Şöyle denizin sesini dinletmek istiyorum size. Şu anda tatilde olup beni izleyenler varsa e, herkese iyi tatiller diliyorum. E, tatile çıkamayanlar varsa da artık ben sizin yerinize de tatil <laughs> yaparım, ne diyeyim. <laughs> Şimdilik bu kadar. Termosa da çayımızı yaptık. Bir de şöyle bisküvit getirdim. Bugün biraz böyle çay bisküvit yaramazlık yapacağım. Normalde yapmıyorum böyle bir şeyi. Çayı çok fazla tüketmiyorum. Çay, kahve, hamile olduğum için bunlar zararlı şeyler ama bugün böyle dedim bir keyif yapayım. Hadi felekten bir gün olsun benim için. O zaman görüşürüz. Bay bay. <laughs> Şöyle biraz yürüyelim sizinle. Denizin güzelliği. Ah ah ah. Harika. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle biraz yürüyeceğim. Güneş koruyucu kremimi sürdüm. Biraz D vitamini alalım. Hala plaj bomboş. Ah, tertemiz ve su o kadar sıcak. Normalde Ege Denizi soğuk olur. Harika. <laughs> Şu an gerçekten çok mutluyum. Yani huzur içindeyim. Şöyle biraz yürüyeceğim, ondan sonra denize gireceğim.
Orayı derinlerde.
Nasıl güzel, nasıl. Nasıl güzel.
Ve deniz sezonu açılmıştır. Girdik, ailecek yüzdük efendim. Ee, güneş de bizimle <laughs> birlikte. Biraz tedirgin oldum yüzerken çünkü ilk yüzüş. Ee, korktum ne olur ne olmaz diye ama yavaş yavaş yüzdük. Seneye de inşallah kucağımda yüzecek güneşim. Deniz çok güzel. <laughs> Sevgilim <laughs> pupu erik tükürüyor. <laughs> Plaj yine boş.
E, tamam.
Plaj yine boş. Rahatız. Keyfimiz yerinde. Birazcık güneşlenip bakalım bronzlaşabilirsem. Evet mi istiyorsun aşkım? Bronzlaşabilirsem bronzlaşacağım bakalım. Kısmet. Hadi bay bay. Bu güzel manzarayla kapanışı yapmak istedim. Bakar mısınız güzelliğe? Yani filtreye hiç gerek yok. Bizim sitenin hemen arka tarafı burası. Çok güzel. Evet, bir de odaklarsa, netleşirse çok daha iyi. Heh. Herhalde hızlı döndü. Yani tüm renklerin buluşması. Bu da benim en güzel manzaram. <laughs> Bu manzarayla kapanış yapmak istedim. Bugünümüz böyle geçti. Şu anda rüzgarlı bir hava var. Bu hafta böyle mi olacakmış aşkım? Bu hafta ne yazık ki böyle olacak ama zaten e, Ayvalık'ın meşhurdur rüzgarı. Ama güzel esiyor be. Efil efil esiyor vallahi. Nerede böyle mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? <laughs> Vallahi çok güzel bir manzara yakaladık ve hemen çok <laughs> yanmışsın.
Ben ne kadar yanmışım ya.
Hemen bir hemen bir resim çektik.
Görünmüyorum bak.
Evet, burası karanlık hayatım. Sen de esmer olunca <laughs> tamamen görünmez adam oldun.
Ondan dolayı mı?
Vay, görünmez. Görünmez adam. Tişörtün beyaz olmasa gerçekten görünmeyeceksin.
Görünmez kalem gibi bir şey var.
Evet. Ay, bugünümüz böyle geçti. Güzel geçti. Keyifli geçti. Biz denizden geldik. Yemeğimizi yedik. Hala <laughs> aynı kıyafette duruyoruz. Şimdi ay, güzelce bir çay demleyelim.
Ciddi mi?
Ha, çay demleyelim. Bahçede şöyle efil efil bir çay içelim.
Çok güzel.
Mis gibi.
Şimdilik bu kadar. Bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yeni bir günde, yeni bir vlogda tekrar karşınızda olacağım. Tatilde olduğum süre içerisinde, burada olduğum süre içerisinde her gün yeni vlog paylaşmaya çalışacağım. Ee, bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Sloganımı ne? Ay sloganımı unutmayın. <laughs> Konuşamadım, çok yoruldum. Sloganımı unutmayın. Gülümsemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bence de. Aynen.
<laughs> Hoşçakalın.
Onaylıyorum.
Gelecek.
Altında Migros var şimdi.
Şimdi altında Migros var.
Allah Allah. Tren yoluna çıkan orası.
Heh.
Hmm.
Tıt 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 makası kaldırıyordu.
İlyas Bakkal mı ne vardı? Yiğit Bakkal mı ne?
He he.
Senin köşeden gazete aldığın, mecmu aldığın bir bakkal vardı. Okuldan çıkınca.
Tıt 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 tren kaldırırdı ya.
Tamam, arkasındaydı okulun.
Oralarda ev mi vardı?
Yiğit Bakkal değil miydi o?
Orada sinema vardı. Yazlık sinema.
Bilmiyorum. Okuldan çıkınca solda. Köşede.
Ama benim dört tane zarfım vardı. Mehmet'in aldığı aylıkları o dört zarfa bölerdim. Birbirinden birbirine geçirirdim haftalık.
Haftalık.
Hani biri fire verirse birine geçirirdim.
Hmm.
Oradan bize çık dedi mi?
Kaç ay sonra?
İki sene falan oturduk orada.
E, iyi oturmuşsunuz.
Oturduk. Seni orada doğurdum.
Neydi Nevriye?
O balkon vardı.
Nerede o? Pe- e, Pendik mi?
En güzel yerde o da Pendik.
Pendik'te.
Güzel dediği yer nere?
Koca,
Taşra yine ya. Sahile yakın.
koca evimiz güzeldi. Pendik'in içiydi şimdi.
Pendik o bölgenin en güzel yeri.
En güzel yeriydi.
Hmm.
Şu koca balkon vardı. Ciğeri şey, ızgara yapardım. Eline verdim. O balkonda gezerek yerdi.
Şimdi de yemiyor.
Giderdim bir tane balık alırdım. Yapardım ızgara. Yedirirdim.
Zenginlermiş o zaman. Şimdi bak.
Sen bir şeyi bir Sevim'i anlatsın onu baktığımı da bak Seyit'in karısı.
Hı.
Ondan sonra da orada bize çık dedi mi? Mecbur çıkacağız. Annem bu evi aldı. Benim oturduğum evi.
Saat geç olmasaydı Sevim teyzeye bağlanırdık.
Ama ama bitmedi.
Yok. Niye? Oradan Sevim'in evine gittik ya. Şey annemin evine gittik ya.
Oradan uzun eve gitti.
Aa doğru.
Aa,
Ben ayaklarımı sallandırmış.
Ha,
Sana gösterdim.
Gösterdin o evi.
He, o evi yıkmışlar mı?
Evet göz.
yıkmışlar,
yıkmışlar,
Yo, ya, gö-
yıkmışlar.
yıkmışlar.
biz şey yaptığımızda yıkmamışlardı.
Ha.
Yok, yeni yıkmış.
Ulan ben ne kadar ev gezmişim be. Üf, benim ne çıkmaz canım var.